Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte 7 yaşındaki kuzenimin bana yaptığı paketi açıyoruz. Gerçekten çok merak ediyorum. Bunun bir keresinde bana bir küçüğünü yapmıştı. Bu kadar büyük yapmamıştı daha önce. Ama öncekinde açtığımda içinde sadece not yazıyordu. Bunda ne var gerçekten bilmiyorum. Buraya böyle renkler yapmış. Renkler yazmış. Ben bu renklerden birini seçeceğim. Doğru çıkarsa bana 100 TL borcu var onun. Bana 100 TL verecekmiş kendisi, öyle söyledi. Şimdi burada renkler var. Renkler mor, mavi, kırmızı ve sarı. Benim en sevdiğim renk mor. Büyük ihtimalle kendisi moru yaptı. O yüzden ben mor rengi seçiyorum. Şimdi makas verdi bana, böyle bir makas. Bununla keseceğim şimdi. Çok merak ediyorum ne renk çıkacak. Gerçekten çok merak ediyorum şu an. Ay bu niye kopmuyor? Yapıştırmış bir de. Aa. Yapıştırmış bunu kız. Arkadaşlar yapıştırmış bunu. Ben bunu kesemiyorum. Büyük ihtimalle bizim evimizde Japon yapıştırıcısı vardı. Büyük ihtimalle onunla yaptı. Açmaya çalışıyorum. Yırtıldı kenarından. Ama ne yapayım ya? Bu arada bunlardan ilkokulda arkadaşlarımla birlikte ben de yapıyordum. Böyle içinden alırım herhalde ya. Bakın içi şöyle. Neler var gerçekten bilmiyorum. Bir şeyler çıkıyor, ben de anlamadım. Süslemeler çıkıyor böyle. Üstünde süs yazıyor. Bu şekilde süslemeler çıkıyor. Bir tane bu şekilde süslemeler koymuş arkadaşlar. Üstlerinde de süslemeler yazıyor. Süs yazıyor yani. Süs koymuş. Bakalım içinden ne çıkacak. Şimdi alıyorum. Böyle bir şey çıktı. Renk. Rengi şimdi ilk önce rengi açıyorum. Biraz gözüküyor ama gerçekten rengini görmüyorum. Şimdi biliyorsunuz ki ben moru seçmiştim. Umarım mor çıkar. Rengi seçtiğim şey çıkacak şimdi içinden. Açıyorum. Hazır mısınız? Siz bakın ilk önce. Bir dakika. Yırtabilirsem yırtamıyorum. Siz bakın ilk önce. Bir dakika açamadım. Şöyle biraz daha. Yapıyorum, siz göreceksiniz ilk önce rengi.
Evet, hazır mısınız? Size gösteriyorum rengi. Görmüyorum. Görünmüyor. Renk ne çıktı? Şunu çıkartamıyorum. Ne çıktı acaba, çok merak ediyorum. Bakayım. Mor çıktı. Oley, 100 TL'mi alacağım. Mor renk çıktı. Mor çıktı ama yapıştırmış. Ha. Mor çıktı arkadaşlar. Yarısını yırtmışım. Mor renk çıktı. Evet, doğru. Mor renk çıktı arkadaşlar. Doğru bilmişim. Çünkü benim en sevdiğim mor renk mor olduğu için onun mor yapacağını biliyordum. Onun da en sevdiği renk mor çünkü. Evet, birinciyi doğru bildim. Ay, çok tatlı. Çok güzel. Şimdi diğerlerine bakalım. 100 TL verecek bana. Bilirsen 100 TL vereceğim dedi. Bildim. Şimdi burada yapan kişinin adı yazıyor. Yapan kişi kim bilmiyorum. Dermişim. Biliyorum da size söylemeyeyim. Siz göreceksiniz zaten. Evet, açıyoruz. Açamıyoruz. Maalesef. Niye bu kadar şey ya? Bu arada kuzenimin adı Ecrin. Büyük ihtimalle Ecrin çıkacak. Çünkü o yaptı bana. Aynen, doğru bildim. Ecrin çıktı değil mi? Evet. Ecrin, Ecrin, Ecrin yazıyor. Bir çıkartamıyorum. Ha, yapıştırmış ya. Ecrin çıkıyor. İki kere Ecrin yazdım. Çok güzel. İki paketimizi açtık. Bakalım başka paket var mı? Başka paket var mı? Var. Var. Çıkan kişinin adı yazıyor. Şimdi mor renk çıktı ya. Mor rengin bir adı var. Yani purple. Mesela İngilizcesi, morun İngilizcesi purple ya, adını da koymuş. Şimdi ad çıkacak. Çıkan kişinin adı. Mor renk çıktı ya. Morun adı çıkacak şimdi. Acaba adını ne koymuş? Merak ediyorum. Aa, Pony koymuş. Bakar mısınız? Pony. Pony koymuş adını. Morun adı Pony'ymiş. Çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar paketi. Bu kadar da paketin içinde daha bir şey yok. Görüyorsunuz. Göstereyim daha. Paketin içinde hiçbir şey yok daha. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.